Şimdi şu anda karşıma bir kardeşimiz gelmiş, Ağrılıdır. Hele bakın kim gelmiş diyor ya, Ağrılı gelmiş.
<laughs>
Kardeşimizle biraz söyleyiş yapalım. Evet, şimdi kamera sizde. Sizi bir tanıyabilir miyim?
Ben 32 yaşındayım. Adım Fuat Özmen.
Fuat Özmen, evet.
Özmen. Evet. Ağrı Doğu West doğumluyum.
Çok güzel.
2003'ten beri İstanbul'da ticaretle uğraşıyorum.
Çok güzel.
Market sektöründe iş yapıyoruz.
Çok güzel. İyi, başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ağrı da bizim, Kars da bizim, değil mi?
Tabii memleket bizim.
Ha, güzel.
Aynen.
Şimdi şu anda Merdivenköy'de Yeliz Önce muhtar adayımız.
Evet.
Ne kadar bilirsiniz, ne kadar tanırsınız?
Şimdi Yeliz abla ailesiyle beraber yıllardır tanıyoruz zaten. Onlar da bu bölgede esnaflar. Yıllardır. Çok hepsi değerli insanlar birbirinden dürüst.
Evet.
Bugüne kadar ben kimsenin onlardan acıdığını ya da işte bir kötülük, aksi bir şey duyduğunu ben şahsen işitmedim.
Güzel.
Biz de onları ailece çok seviyoruz.
Güzel.
Memnunuz da onlardan.
Güzel.
Çok başarılı olacağına da inanıyorum, güveniyorum da. Bence Merdivenköy için en doğru tercih olur.
Süper.
Benim düşüncem. Başarılar diliyoruz. İnşallah olacak. Onun yanındayız, arkasındayız.
Çok güzel. Peki mesela bana, ben dedim ki ne yapacaksın dedim. Bana şöyle ifade etti. Ben dedim muhtarlık binasının yanında dedi, emeklilerimize dedi bir oda yapacağım. Gelsin çaylarını içsinler, sohbet etsinler. Mahalle kültürünü de geliştireceğim.
Evet.
Güzel mi?
Kesinlikle.
İki diyor, çocuklarımız için diyor bisiklet alacağım diyor. Hafta 2 gün bisiklet sürsünler, yarışma yapsınlar. Bu da güzel.
Aynen öyle.
Üçüncüsü diyor ki kadınlarımıza Merdivenköy örgü evi açacağım. Kazak örsünler, çorap örsünler.
Evet.
Hani bu fikirlere bakınca sen de bir esnaf olarak.
Ya şimdi bu fikirlerin yani tamamında aslında şey yatıyor, bir kaynaşma.
Evet.
İnsanların böyle tabii onu önce şey yapmak lazım.
Bağlantı.
Bence çok mantıklı. İnsanların sevebileceği ve birbiriyle daha çok kaynaşabileceği, zaman geçireceği ortamlar yaratmak şu an toplumun bence çok ihtiyacı var buna. Bu bence çok yerinde doğru bir karar. O anlamda da onu tebrik ediyoruz. Zaten yolun başında bu fikirlerle daha ileride daha güzel şeyler yapacağına inanıyoruz.
O zaman elimizden geleni yapacağımıza inanıyoruz, değil mi?
Kesinlikle. Aynen öyle.
Bir bayan eli değmesi daha güzel bir şey.
Kesinlikle.
Güzel.
Aynen.
Yemeklerini yiyorsun, gidip geliyorsun.
Tabii yani komşuyuz yıllarca.
Sulu yemek de biz severiz.
Yani tabii seviyoruz aynen. Onların aslında onları biz çok seviyoruz.
Evet.
Evet. Yani kişi iyi oldu mu yaptığı iş de iyidir. Ben öyle görüyorum tabii.
Değil mi? Tabii.
Yani kalbi neyse güzelliğini yaptığı işe de yansıtır. Bence onlar bunu en iyi şekilde yansıtıyorlar.
O yüzden memnunuz, seviyoruz, destekliyoruz.
Enişte, enişteyi nasıl tanırsın?
Enişte bir tanedir. Gerçekten bir tanedir. Gel, bak çok samimi söylüyorum, çok dürüst bir insan. Her şeyden önce.
Evet.
Bence bu dürüstlük her şeyden daha değerli.
Ne güzel, ne güzel.
O yüzden onu da ayrı seviyoruz. Yanlarındayız.
Peki. Teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ olun.